Ee ne yapacağız?
Kilosunun anasına
Ne mi yapalım? Pizza yapsak bir şey yok. Bir şey yok. Merhaba arkadaşlar, bugün tavada tost yapıyoruz. O zaman hadi başlayalım.
Bizi boş sanma.
O zaman malzemeleri hazırlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, malzemelere bakalım. on beş dakikada tavada pizza tarifinin malzemeleri. Şimdi hamuru yapıyoruz. Hamur için bir tane yumurta. Hemen kıralım.
Yok amına. Bizi boş sanma.
üç yemek kaşığı yoğurt. Bende yoğurt yok arkadaşlar. Yoğurt olmadığı için besler süt. Şöyle bir. Şöyle iki. İnşallah tutar. Şöyle üç. Besler süt. Sizi besler. Bir yemek kaşığı sıvı yağ. üç kahve fincanı.
Kilosunun anasına
üç. üç kahve fincanı un. bir. iki. Ve üç. Şöyle koyalım. üçü koyduk.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Bir fiske tuz. Tuz geldi. Şöyle tuz. Bir fiske şeker. Şekerimiz de böyle. Şöyle.
Bizi boş sanma.
Ben hemen kabartma tozunu bulup geliyorum. Yarım paket. Yarım paket pakmaya.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot, I get off to the
Şimdi bunları güzelce bir karıştıracağız.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I
Neyse ele geçeyim ya. Şöyle güzelce karıştırıyoruz.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that
Karnım çok aç.
Karnım acıktı, bir şeyler yemem lazım. La la.
Bu kadar zeytin yeter. iki, dört, altı, yedi. yedi tane zeytin yeter arkadaşlar. Hemen. Bu arada ben bunları ayırırken bir aşağıdan bir abone, abone olabilir misiniz? Lütfen, please.
Lütfen lütfen.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlarım amına koyayım.
Ee, şimdi tavamızı yağlayacağız. Sonra harcımızı döküp üstüne sos yapıp sonra malzemeleri koyup ve finito. Pizzalicato.
E, posso fare tutto le caso in campo, eh?
Pizzalicato. Tamam, çok az döktük. Pahalı. Pahalı malum. Çek bakayım. Şöyle arkadaşlar her yerini yağlıyoruz. Her
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, tavamızı yağladık. Şimdi bu harcımızı dökeceğiz. Şu harçtan da şöyle bir şey, yani sapsarı oldu. İnşallah olur.
İyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Çok çabuk oldu. Bunu şimdi elimizle alıyoruz. Bunu pizza gibi, pizzanın hamuru gibi yapacağız. İyice hepsini alalım. Hepsini aldık. Tamam, çok az oldu. Tamam, bunu kaşık yardımıyla. Kıl çıkmış, siktir et. Kaşık kaşık. Kaşık kaşık style. Kaşık yardımıyla. Kaşık yardımıyla elimizi temizliyoruz ilk önce. Hadi. Tamam, oldu herhalde. Şimdi bunu kaşık yardımıyla yuvarlak yapacağız. Zor gibi.
Hile!
Zor. Çok zor olmadı bu. Niye olmadı? Evet arkadaşlar. Bunu ben elimden geldiğince yuvarlak hale getirmeye çalışıyorum. Yoğurt yoktu ya. Yoğurttan kaybettik bence ya. Şöyle.
Al kırdım kırdım.
Baharatı olmazsa olmazı. Şöyle göstereyim kajun baharatını. Benim özel bu isot. Isot kalmamış, koymayın. Başka kekik bir kalmamış. Kimyon var, azıcık kimyon dökebiliriz. Kendi hayal dünyamız. Öyle güzel bir nane.
Tipimde ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan? Amınıza korum.
Tuzdan döktük. Sosumuz hazır. Her yerine yedirelim. Yalnız ben bunu bir lokmada yerim, o ayrı bir şey ama çok küçük oldu ya bu. Hiç istediğim gibi olmadı ya. Şöyle bol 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 döktük. Ananın amı. Evet arkadaşlar, şu anda pizzamız pişmekle meşgul. Şöyle bir tabak. Şimdi üstüne marul maydanoz. Şöyle. Şimdi bir tadına bakın. Koku olarak çok iyi. Koku olarak çok iyi. Şöyle biraz daha eğileyim. Koku olarak çok iyi. Şimdi tadına bakalım. Şöyle. Çok iyi. Ama on beş dakika dedik. Yarım saat oldu.